Kahvenin demirbaşları. Yakup'un borcunu öğrendik. Elimizdeki para sadece borcun bir kısmını ödüyor.
Gerekirse etraftan borç isteyelim arkadaşlar.
Abi kahve satılmadı değil mi?
Ne satılması oğlum?
Abi Yakup abi kahveyi satıyormuş. Bizim Giresun'da bir hemşeri talip olmuş kahveye.
Kahveyi mi? Kahveyi satamaz oğlum. Burası bizim evimiz. Yıkarım da ben bu kahveyi sattırmam.
Abi satıp borcumu ödeyeceğim demiş bizim hemşeriye.
Yapma ya.
3-5 bir şeyler de ben toparladım abi.
Durum bu kadar ciddi yani.
Öyle gözüküyor.
Arkadaşlar, durumun ciddiyetini anladık. Herkes gerekeni yapsın, sallansın. Eksik var. Ödeyemeyeceğiz.
Ya Hüseyin ne diyorsun sen ya? Böyle ümitsizliğe kapılma ya. Toparla kendini, yakışmıyor sana.
İçim acıyor Kemal amca. İçim acıyor. Bu kahvede çok anım var. Şu duvarların, şu ıstakaların dili olsa da konuşsa.
Ağlatacaksın abi. Ağlatacaksın. Yapma.
Şu yeşil çubuğun dili olsa da konuşsa. Okey taşlarının sesleri kulaklarımda çınlıyor Kemal amca.
Abi. Yapma abi.
Ya bir dakika ya, bir dakika ya. Ümitsizlik yok arkadaşlar. Toplayın kendinizi ya. Bugün bu borcu ödeyeceğiz. Kahvemizi sattırmayacağız. Neymiş arkadaşlar?
Sattırmayacağız.
İşte bu.
Kemal amca, Yakup gururlu adamdır. Sakın borcunu ödeyeceğimizi duymasın.
Hüseyin, karda yürüyeceğiz. İzimizi belli etmeyeceğiz.
Oo.
Kahvenin borcunu ödeyeceğiz.
Ödeyeceğiz.
Tamam kardeşim, gel akşam halledelim.
Bu akşam satıyor galiba kahveyi abi.
Para bulmamız lazım Şükrü.
Hatice'm krediye başvurdu ya abi. Biz de başvursak.
Kadınlar için oğlum o para.
Hayır, devlet kadın girişimcileri destekliyor. Ama ya çocuklar acaba damattan mı istesem? Yok ya, o da olmaz. O da şimdi düğün arifesinde.
Abi ne buldun?
Bir an kadın kılığına gireyim dedim de... Yakup için bile olsa ben kadın kılığına girmem oğlum.
Biz girmeyelim de başkaları girsin, çeksin krediyi abi.
Ne bakıyorsun Hüseyin?
Yok yok, vazgeçtim.
Şükrü, şu dışarıda bir çalışma var. Ben şu çayları işçilere dağıtayım, içleri ısınsın adamların.
Tamam Yakup, ocak bende, merak etme sen.
Adam bedava çay dağıtmaktan battı be.
Haklısın abi. Her gün fakir fukaraya, ihtiyaç sahiplerine bedava yüzlerce çay götürüyor.
Ya çocuklar bak bizim fırıncı var ya, askıda ekmek modası başlatmış. Yani şimdi geliyorsun, parasını ödüyorsun, ekmekleri alıyorsun, bir poşete koyuyorsun, askıya asıyorsun. İhtiyacı olanlar gelip oradan alıyorlar.
Çok güzel bir uygulama Kemal amca. Bir elin verdiğini diğeri görmüyor. Yardım gibi yardım. <laughs>
Diyorum ki acaba biz de askıda çay mı yapsak? Ha? Ha bu arada eğer Yakup'un canı istiyorsa gelsin oraya 10-15 çay koysun.
Vay be. Askıda çay. Sevdim bu işi Kemal amca.
Oh, fikir gibi fikir.
Kahvenin demirbaşları. Kahvemizde askıda çay uygulamamızı başlatıyoruz. Gidin etrafta askıda çay için para toplayın. Anlatın fikrimizi. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı mı?
Hüseyin abi, bizim bakkaldan da 20 çay kaptım abi.
Ulan aslanım benim minik. Pazarlama yeteneği de varmış sende. Şükrü gör gör.
Abi 70 çay oldu askıda.
Ya çocuklar bu askıda çay işi iyi oldu. Ama biz asıl meseleyi çözemedik. Oo, daha çok eksiğimiz var.
Evet Kemal amca, çok eksiğimiz var.
Yine ne işler karıştırıyorsun Hüseyin?
Senin için uğraşıyoruz Yakup. Askıda çay yapacağız.
Askıda çay mı?
Aynen Yakup. Şu ana kadar 70 çayım var. Bunları istediklerine dağıtabilirsin.
Ver çayın. Al bak 70 çayın parası burada. İstediğin gibi dağıtabilirsin çayı.
Güzelmiş de artık buna gerek kalmayabilir.
Nasıl yani?
Neyse, sağ olun arkadaşlar, güzel olmuş.
Ben bu işi çözeceğim.
Abi biz de gidip Emine yengeden kredi alalım mı?
Gidelim Şükrü.
Arkadaşlar, maalesef kahveyi satıyorum. Birazdan alıcı buraya gelecek.
Satamazsın Yakup. Ne yaparız biz kahvesiz?
Ve sensiz.
Yakup, iyi düşündün mü?
Düşündüm Kemal amca. Maalesef borçlarımı ödeyemiyorum. Kahveyi satıp borcumu kapatacağım.
Sonra ne yapacaksın Yakup abi?
Sonra belki köye gider oraya yerleşirim.
Sensiz ne yapacağız ya?
Arkadaşlar, son noktaya geldik. Ne yapıp yapıp bu anlaşmayı durdurmamız lazım. Hadi bakalım. Herkes sahaya. Hadi yürüyün.
Şimdi kahveye birisi gelecek Adnan. Kahveyi satıp sana olan borcumu ödeyeceğim.
Yakup abi, bana da acil para lazım oldu. Yoksa biliyorsun, senden alıp bankaya ödeyeceğim. Yoksa eve aciz gelecek abi.
Biliyorum kardeşim. Aylarca beklettim seni zaten.
Üzülüyorum abi kahvenin senden gidecek olmasına.
Üzülme be Adnan. Kaderde ne varsa o olur.
Bu anlaşma olmaz kardeş.
Adnan kardeş. Al. Bu borcun bir kısmı. Geri kalanı için de bize biraz müsaade et, onu da halledeceğiz.
Ben bunu kabul edemem Kemal amca.
Ya Allah Allah, bu borç değil ki Yakup. Senin kahvenin kazancı.
Peşin sattın çayları köfte ol.
Biz de kahvenin demirbaşları olarak hesaplarımızı kapatıyoruz Yakup.
2000 TL eksik ama.
Bana bak Adnan. Sen de amma para gözmüşsün ha. Gerisini halledeceğiz tamam. Yakup sen de alıcıyı ara. Kahveyi satmıyorsun.
Arkadaşlar sağ olun var olun ama ben borcumun tamamını kapatacağım. Söz verdim. Ne yazık ki kahveyi satacağım.
Bu kadar da sözünleri bir adam olma kardeşim. Yandı Zero. Yandı Şükrü.
Haklısın abi. Gitti canım yüzük.
Yakup. Bize askıdan iki çay çek.
O çaylar sizin için değil Hüseyin. İhtiyaç sahipleri için.
Bıdı bıdı yapma Yakup.
En çok da sizden kurtulacağım için seviniyorum.
Sen bana bir şey mi dedin?
Demedim, demedim.
Haluk abi haber verdin mi Şükrü?
Yok vermedim abi. Hemen mesaj çekeyim.
Çek Şükrü.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba.
Yakup, hadi bakalım bir sade kahve yap da içeyim.
Tamam Kemal amca.
Kemal amca. Bulalım alacaklıyı. Şimdilik bu kadar para bulduk diyelim.
Olmaz Şükrü. Tamamını vermemiz lazım. Yakup öyle şeylerden hoşlanmaz. Satar kahveyi.
Haklısın abi.
Çocuklar, ben bu kadar daha para buldum. Kapatabilir miyiz borcu?
Eksik para Kemal amca olmaz.
Kaldır.
Arkadaşlar size söylemem gereken bir şey var.
Ha.
Üzgünüm arkadaşlar.
Yakup, satamazsın mutlu yuvamızı.
Satmak zorundayım Hüseyin.
Gitti abi gitti evimiz. Avucumuzun içinden.
Neyse Yakup. Allah senin için hayırlısı olsun.
Sağ ol Kemal amca. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Yakup abi al. Eksik kalan paranın tamamı da burada.
Bu para nereden çıktı Yiğido?
Abi senin bana bayramda, seyranda harçlık verdiğin paraların hepsini biriktirdim ben.
Ben parayı kabul edemem Yiğido. Bu senin paran.
Olur mu Yakup abi öyle şey? Bu bizim paramız.
Vallahi Yiğido helal olsun sana be.
Asıl size helal olsun Kemal amca. Parayı bulmak için bütün gün uğraşıp durmuşsunuz.
Abartma Yiğido. Dostumuz zara düşmüş. Göbek mi atsaydık?
Sağ olun arkadaşlar. İyi ki varsınız.
O zaman ne yapalım?
Çaylar benden. Herkese benden çay ver Yakup.
Askıda.
Askıdan alalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.